Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınıza çok yakışacak ayva reçeli tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle dört adet orta boy ayvam var. Ayvalarımı hazırladım. Şöyle çekirdeklerini de başka bir kaba ayırdım. Çekirdeklerimizi reçelimizi yaparken kullanacağız. Evet, şimdi ikiye bölmüş olduğum ayvalarımı bıçak yardımıyla soyuyorum. dört adet orta boy ayva kullandım. Şöyle ayvalarımı kabımın içerisine alıyorum ve doğrama kısmına geçiyorum. Ayvalarımı minik minik olacak şekilde doğruyorum. Ezilir diye korkmayın. Ne kadar minik doğrarsanız o kadar güzel olur ayva reçeliniz. Ayvalarımın hepsini aynı şekilde doğrayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayvalarımın hepsini doğradım. Şöyle uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Ayvalarımı tencereme koyduktan sonra üzerine şekerini ilave ediyorum. dört su bardağı şeker koyuyorum. Yani her bir ayva için bir su bardağı şeker koyuyorum. Şekerini koyduktan sonra bu şekilde iki üç saat kadar bekletiyorum. Eğer zamanınız varsa bir gece öncesinden de bekletebilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık üç saat kadar beklettim. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma koydum. Üzerine üç su bardağı kadar su koyuyorum. Ve spatula yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Bu işlemi mutlaka yapalım ki erimeyen şekerlerimiz erisin. Ayvalarımı hazırlarken çekirdeklerini ayırmıştım. Onları ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıp reçelimi kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, reçelim kaynamaya başladı. Şöyle ara ara karıştırarak reçelimizi kaynatıyoruz. Reçelimi orta ateşte kaynatıyorum. Şöyle köpürmelere başladı. Eğer çok fazla köpürmesini istemiyorsanız bir çay kaşığı tereyağı koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Reçelim yaklaşık bir saat kadar kaynadı. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı limon suyu ilave ediyorum. Son olarak limon suyumu da ilave ettikten sonra reçelimi ocaktan alıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle sizlerin de görmüş olduğu gibi reçelimizin rengi, kıvamı çok güzel oldu. Reçelimiz soğumadan kavanozuma dolduruyorum. Kavanozuma doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatıyorum. Kapağımızın yeni olmasına dikkat edelim. Evet arkadaşlar, reçelim hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kış için serin ve kuru yerde muhafaza edebilirsiniz. Sizlere yakından kıvamını ve rengini göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir reçel tarifi. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Videoyu paylaşın, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.